Evet arkadaşlar, bugün Döner Efsanesi 1. bölüm oynuyoruz. Yine bir oyun. Yeni tabletimde açılış videosunu da çektim. Yükleniyordur, belki de yüklenmiştir. <clears throat> Şimdi başlıyoruz. Oyun içinde çok konuşmayacağım. O zamanları keserim zaten.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
Döner Efsanesi şarkımız da çok güzel.
Tavuk dana fark etmez ya.
Başlıyoruz.
Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Bekleyelim. Girdik. Gün 1 gösteriyor tabii. Ben bayağı ilerlemiştim. İlk defa yüklediğim için. Param da 0 dolar. Marketten, bakkalımızdan, bakkal Hüseyin amcadan ilk önce patatesi alalım.
Gelişmeniz gerek. Patatesleri daha
Ama ilk önce güneş başlamamız lazım para kazanmak için.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Direkt parmağımla yapsam daha iyi. Yap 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 yap.
Ne istersen.
O sırada döner keselim. Tabii daha her şey ilk olduğu için çok yavaş işliyor.
Emrinizdeyim.
İlerlerde acayip hızlı. Patatesler ısındı. İleride canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bunlar pişsinler. Bu fikrimi de sizinle belirtmiş olayım. Al ye. Yaşasın 7 dolar.
14, 21, 28, 35, 42, 49. <laughs> Matematik mi öğretiyoruz? Ben bir sürü farklı tür video çekmeyi düşünüyorum. Yani matematik eğitimleri olur. Biraz daha büyüseydim. İleride çok güzel şeyler çekeceğim. Buna inanıyorum. Siz de inanıyorsanız yorumlara gelin. Yorumlarda buluşalım. 28, 35. 35 olamadı tabi. Bir tane döner eksik koyduk. Ekran büyük olunca bir garip hissettim. Sonra döner keselim. Biraz da mouse'la oynayalım. Aha tamam. <coughs> Yetişmedi. Artı 24 alalım. <coughs> 72. Güzel. Dükkanından bir şey alamayacağımızı düşünüyorum. Tamam, böyle devam ediyoruz. <clears throat>
Anlaştık. Hemen geliyorum.
Pata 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 pata. İlk geliştirmeyi aldıktan sonra kapatacağım çünkü uzun sürebilir 200. İkinci bölümde daha çok şeyler yapacağız. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Sizi sıkabilir. Takipçilerime önem veriyorum. Bir de bu videoyu izliyorsanız aşağıdan beleş, ücretsiz abone olmayı unutmayın. Çünkü beni mutlu ediyor yani. Bunun emeklerimin karşılığını aldığımı zannediyorum.
Altın 10 değerindeydi. Gümüşlerin aslında 5 olması lazım bence. Bronzlar 5 veriyor ama bence gümüşlerin 5 olması lazım. Sizce nasıl? Yorumlara gelin. Her sorduğum soruyu yorumlara gelebilirsiniz. Yorumlara açacağım en azından. Koyalım.
Emrinizdeyim.
Okey, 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 okey. Her şeyi boş <laughs> bıraktım biliyorum ama. Kötü olan sana geldi bey amca. Bay bay. Biz daha çok yapalım hemen.
Sorun değil.
Patates güçlendirmesini olunca tıkı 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 diye kesiyor böyle. Ama yine yavaş. Ben biliyorum ya, iki tane isteyeceğini hayal etmiştim. İlk iki tane isteyen müşterimiz sensin bey abla. Bey abla dedim. Ha, 10 saniye. Bir tane daha yapayım. Hadi. <laughs> Verdim bitti. 38 alalım, reklam veriyor.
Позволь мне появиться в Риме, пожалуйста. Да! В нашем городе сейчас живет 9 человек. Фермеры, нам такие нужны. Ага, нас уже 21. Теперь надо построить 7 дома. Как много вариантов, на что потратить деньги? Для начала построим простые дома. Нам нужна дорога, средства ограничены, так что придется обходиться грунтовкой. Сельское хозяйство — это тоже важно. Вырастим рис. Здесь, здесь и здесь. Что? За наем фермера нужно платить? Выберу того, что подешевле. Построим здесь торговый район. Повысим налоги до максимума. Нам нужна торговля. Что? Цены на алкоголь рухнули. Скупаем все, пока дешево. Дождемся, когда цены снова пойдут в рост. О нет, метель разрушила дома. Цены на алкоголь упали еще сильнее. Налоги слишком высокие, жители покидают город. Все пропало.
38 geldi. Bir reklamla geliyor zaten. Aa bak. Buradan şimdi değil diyoruz. Yine de 50 veriyor. Çok mantıklı bir fikir. Ha 236 oldu. O 50'yi aklıma getirdim.
Gelişmeniz gerek.
Alıyorum.
Patatesler de.
Hoppa. Aldık. Aslında biraz daha oynayabilirim ya. Tamam hadi 5. güne yok. Bir 4'e gelelim bitsin ya. Çok sıkıyor ondan sonra. Bir de oyunda iki parmak kullanabiliyoruz. O çok güzel bir şey.
Zevkle.
Helikopter.
Ne istersen.
Tamam, okey. Çabuk piş. Patates. Aferin sana. <laughs> Bam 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 bam. Yoğurt bitiyor, yoğurt. Yoğurt hemen doldu be. Bitmiyormuş. <laughs> Patatesler yarım kalmış. Topla paraları. 78. Bir dakikamız var. Ne yapacağız işte. Hızlı dokununca iki elle bir de çok hızlı koyuyor.
Anlaştık.
Döner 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 lazım bize. İki elle dokunmayınca yine de hızlı ya. Böyle. Ama yine yavaş ya. İki elle göre daha yavaş. İki el böyle.
Piyano çalıyorum. Al ya. 120 oldu bile ya. Hadi bir tane daha yaparım. Hadi. Hayır. Geç kaldık. Aha, aldım iki tane. Yes. Tamam.
The day is over.
45'i de alalım.
Terminado. La journée.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Yine 171 yapmayı başardık. Hiç oynamayacağım. Yarın sabah erkenden olmasa bile ne zaman olursa ama yarın garanti yeni video gelecek. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.